Oo, parlatıp suyu mu kakalıyoruz yine biz? Al bakayım iç. Oha, 675 dolar kazanıyor. Comolokko. Kurtlar bunu çok sevdi. 3, 2, 1, 0. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Işınlandın mı? Anam anam, serbest bırak. Uydusunu serbest bırak. Oha, adamı getirdi. Aha, attı içine. Anam, sulara böldü. Adamdan su yaptı. 5 tane veriyor. Evet yavruklarım, hoş geldiniz. Anam onu lan. Oha dayı, kim çarptı ya? Bir dur gözünü seveyim ya. Of, su fabrikası kuruyoruz yavru kurtlarım benim. Bu su fabrikasını dünyayı yönetecekmişiz. Suyla. Aslında mantıklı var. Su olmazsa dünyada kriz olur değil mi? Evet gençler, ücretsiz yapıyoruz. Bu da ücretsiz. Oh, beleşi severiz dayı biz. Beleşi çok severiz. Su damlası diyor. Neymiş o, onu anlamadım. Yaşar. Oo güzel. Gruba katıl, %15-25 daha fazla için beğen. Onları büyük ihtimal otomatik yaptık diye tahmin ediyorum. Bunu buraya koyuyoruz ve ne oluyor? Oo, su, kimyasal su mu yapıyoruz biz? Hacı ne yapıyoruz? Gözünü seveyim ben. Lan, ana, su topla. Radyoaktif su. Anam, kime vereceğim ben bunu? Su, sucu geldi. Su isteyen var mı? Aa, tıklıyorsun, su satılıyor. Oo, Comonokko. Bu arada gençler, gruba girdiğiniz zaman beğenmeyi falan yaptığınızda 125 ekstra para kazanıyoruz hakikaten. Paramız daha fazla oldu. Oo, işçi aldım, hayırlı olsun. Ben gene git gel mi yapacağım böyle? Amele gibi. Ya ne kadar şanssızım ben ya. Gene ben çalışıyorum, gene ben çalışıyorum. Nasıl iş bu? Hadi çalış bakayım. Gene mi adam alacağım ben? Oo, yandık ya. Allah billahi yandık. Yandık. Bu işi de ben yapacağım sanırım. Milleti zehirleyeceğiz ya. Radyoaktif sosa. Dayı buyurun. Abi diyor da şu arabalar vızır vızır geziyor. Ne biçim geçiyorlar ya. Bu ne ya? Dronlar kafasına gidiyor. Ana. Adamı drone mu kaçırıyor acaba? <laughs> Aa, iki tane de suyumuz oldu. Büyük ihtimal böyle sattıkça bizim şeyimiz de yükseliyor. Suyumuz da yükseliyor, anlaşıldı ama şu daha bilgisayar ne olduğunu anlamadım ben. Öğreniriz ya. Yapacak bir şey yok. Radyoaktif su satmaya devam. Milleti dolandırıyoruz. Al dayı sen de iç. Bunu da açalım. Oo, ikinci işçi aldık. Bu nasıl bir işçi gözünü seveyim ya. Abi korku filminden çıkan abla gelmiş. <laughs> Aa, Camalakko ya. Geç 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 geç. Çalışmaya devam. Para lazım bize, para. 5 genişlet diyor. Genişletelim bakalım. Genişleyecek mi bayağı? Aa, su gitmiyor ama. Aa, Camalakko su kalıyor. Şimdi geri yükleme diyor. Bu ne? Aa, bu adam benim işimi yapıyor. İyiymiş be, kurtardık başı. Bunu alalım, bunu alalım. Evet, otomatiğe geçti gençler. Böyle otomatik oluyormuş. O da güzel. Şimdi bir etrafa bakalım. Bunlar yapıyoruz. Burayı genişleteceğiz. Buraları genişleteceğiz. Buraları genişleteceğiz. Dekor diyor. Dekora ekstra iş yapıyoruz. Anlaşıldı. Kurt Baba bunu sevdi. Çalış çalış. 60 tane su toplama şeyi var. 60 tane topladıktan sonra satabiliriz. İyi, şey yapmamıza gerek yok. 2 saat Git gel tek tek satmaya gerek yok. Toplu da satarız. Abi o neydi? Gene adamları ezip duruyorlar bunlar ya. Ne kadar canisiniz siz ya. Oo, Comolok oldu gene. Marketçi pasif para. Lan gene şövalye satın aldı sanırım. Şövalye ejderhası ne bu? Ne yapıyor bu şimdi? Saniye bittikten sonra ne olacak? Para mı verecek bana? 9 dolar verdi. Aa, 14 pasif gelir veriyor. İyiymiş. Kurt Baba bunu sevdi. Beleş para. He, Kurt Baba bunu çok sevdi. Al para, su iç. Radyoaktif su iç. Şu sigortacıyı çok merak ettim ya. Şunu bakalım. Sigorta sahtekarın ajanı. Sahtekar ajanı mıyım şu? Ha, bundan para mı kazanıyoruz? Oha! Ben alamıyorum. Burası dolacak sanırım. Büyük ihtimal ondan sonra alacağız. Ha, anlaşıldı. Comolokko. Oha, 700 küsür lira param oldu. Zengin oldum baba. De alacak hiçbir şey yok. <laughs> O da güzel. 1.5K'ya burayı açacağız. Suları zaten gençler, sular gitmiyor yani. Dokunsanız da gördüğünüz gibi. Oha, dokunduk. Duvar açıldı. <laughs> Su gitmiyor yani. Ya 100 diyor. Burası 100 olduğu zaman şuraya açıyorsun diyor. Aa, burada ekstra şey yapacağız. Marketçi diyor 2.5. Şunu açalım. 50'ye şunu açalım. Şu otomatik gene şey yapıyor. İyi. Şunu aç. Şunu açamıyoruz. Paramız bitti. Param yok. Gene fakirim ya. Gene madem fakirim. Su satalım. Radyoaktif sular satıyoruz. Vay anasını. Ay be. Al al. Satış yapıyoruz. Olacak tabi. İşin ne? Evet. Dördüncü işçimizi de koyduk. Otomatik satışlarımızı yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Oo, çok güzel çok güzel. Abi nicelere bak. Bunlar benimle arkadaş olanlar büyük ihtimal ya. Arkadaş olanları koymuşlar buraya. Büyük ihtimal öyle yavru kurtlar, evet. Şimdi fark ettim. <laughs> Su aldık. Sarıdan sular. Ay iyi, Allah'tan radyoaktifli su satmıyoruz ha. Bu da güzel. O değil, kimyasal su, kimyasalı suya dönüşüyor. O da garip bir şey. Abi adamlar uçuyor ya havada ya. Bu manyaklar niye böyle şey yapıyor? Oha, 268 dolar kazandım. Comolokko, bu da güzel. Marketçi alalım. Bu da pasif gelir verecek sanırım büyük ihtimal. Bakalım bir 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hadi. Uuu, 27 dolar. Allah bereket versin. Dolandırıcılıkla alakalı bir şey yok mu dayı? Oturuyor oturuyor hala sıfır yazıyor. Bir işe yaradığın yok. Boşu boşuna 400 verdim gibi geliyor bana ya. Oo, buraya da bir tane market çalalım. Çok güzel paralara basıyoruz. Paralara basıyoruz. Bu su bayağı iyi para topluyor gençler. Şunu arada sırada boşaltabiliriz yakın zaten kapıya. Ama bu suyu durmadan satmamız lazım ki para kazanalım. Ne kadar para o kadar hızlı gelişme bence. Operatif süper bilgisayarın kilidini aç. Açalım bakalım. Beyp. Hesaplanmaya hazırlanıyor. Bu neymiş bakalım bir. Basıyoruz. E'ye basılı tutuyoruz ve o altta şey veriyor. Her bir dakikada bir gelip buna basacağız. Şu alttaki şeyi çıkartacak. İşte bu ne işe yarayacak onu anlamadım ben. Onu çözemedim daha. Yükseltmelerin kilidini açacak. Bize çok para lazım ya gençler. Bu ne? Dekoratif. Ha, dekor koymuşuz. Mümkün oldukça şu pasif gelirleri açmamız lazım ya kurtlar. 1.5'a şunu alalım.
Ne oldu şimdi? Ha bak, bu bilgisayardan aldığımız şeyi burada şey yapıyoruz. Maksimum malzeme 2-4 diyor. Maksimum su depolama şeyi 5 diyor. İşçi hızlı şeyi diyor. Aa, bence şuna yüklenelim ya kurtlar. Şu an hızlansın işçiler daha gidip şeyciler daha suyu kimyasal maddeleri getirip götürenler var ya kurtlar. Daha hızlı getirip götürecekler şimdi. Anlaşıldı. Bir dakikada bir gelip bunu açmamız lazım bence ya kurtlar. Çok güzel. Kurt babamızı sevdi. Oha, burası açılmış. Comonoko. Ücretsiz. Ay senin yarım kedi pisli pisli bu şimdi var ya. Şu fotoğraf bayağıdır var gençler benim bildiğimde. Şu an öküz gibi olmuştur bu. <laughs> Kedicik. Ha, bayağı büyümüştür pis pisicik. Hız satın alalım ya kurtlar ya. Çok fark edecek bence. Okey. Oo, bayağı fark etti ha. Daha hızlı gidip geliyoruz. Comolokko kurt babamı sevdi. Yavru kurtlar, son marketçiyi de açtık. Bütün marketçileri açtım. Marketçiler, dolandırıcılar <laughs> açtım. Ha, bunlar pasif gelir getirecek zaten gençler. Şimdi şunu da yükseltelim. Satın al. Evet, 2 kat daha fazla. 2 çarpı daha hızlı gelecek şimdi. Toplu hızlanacak yani. Şunlar biraz daha hızlanacak. Çalışanlar daha hızlanacak. Bu da güzelmiş. Babamı sevdi. Gençler bu tarafı birleştirdik. Şuradan da giriliyor aslında. Açıkçası da buradan da giriliyor. Burayı da açtık. Burada da marketçi vardı. Burayı da açtık. Şimdi pasif gelirimiz baya baya arttı. Kurt Baba bunu sevdi. Çalışın çocuklar, çalışın. Araç temizleyici pasif su. Nasıl oluyormuş bu? Adam gidiyor, suyu alıyor, koyuyor. Ben gelirim ne olacak? Ha, sol alt köşede su yükseldi. Burası otomatik suyu yükseltiyor. Güzelmiş. Bunu da alsam 4K'ya, bunu da alacak. O da yükseltecek. Anlaşıldı. Comonokko Kurt Baba bunu sevdi. Pasif su geliyor bize. Çok iyi. Çalışın çalışın. Kurt Baba bunu çok sevdi. Bunu da koyduk. Evet. Burası da tamam. Burası da güzel bir şey yapacak mı acaba? Ne güzel bir şey yapacak? Güzel bir şey yapacak mı? Şu ikisini alıp satalım, satalım bakalım ne olacakmış. Topla. Renkli sular. Lan normal sudan bittik. Biz renkli sulara mı geçtik? Lan iyi ki böyle bir dolandırıcıyız ki var ya. Anam adamlar gene uçtu hava. <laughs> Al sen iç. 424. İyi para veriyor orası da. Comonakko Kurt Baba'nı sevdi. Ama bu adamın buraya gidip gelmesi çok uzun sürüyor ya. Kurt Baba bunu hiç sevmedi. Öbürsünü sevdi ama öbürsünü hiç sevmedi. Şunu yükseltmem lazım durmadan. Bunu da alalım da. Oh. Aa, ikizler çalışıyor. <laughs> Evet gençler, daha çok şimdi su daha toplayacağız. Şimdi bu kaç veriyor su, onu merak ediyorum. Bu 10 veriyordu, bu kaç verecek acaba? Bu daha büyük baksanıza. Oo, bu su 20 veriyor. Bu güzelmiş. Kurt Baba bunu çok sevdi. De param bitti ya. Konvertör. Konvertör. Ha, bunların bir tane daha buraya yapacağız. Camonako paranın içinden geçiyoruz ya. Dünyayı yöneteceğiz hakikaten. <laughs> Son konvertörü de yaptık yavruklar. Bu ne kadar veriyormuş? Parlak su. Oo, parlatıp suyu mu kakalıyoruz yine biz? Al bakayım iç.
Oha, 675 dolar kazanıyor. Comolokko. Kurtlar bunu çok sevdi. Gençler bakın kaç para kazanıyor. Baba bak şimdi. En son bunu açtım. 270 para kazanıyor. Uf, o da iyi para kazanıyor. Ve duvara açıyoruz. Dın dın dın. Ona roket atar. Daha fazla parça gerekli. 500 tane. Bunu nasıl açacağım parçayı? Ücretsiz diyor. Bunu aç. Bu ne? Pisi pisi geldi yine. <laughs> Yani bu oyunu yapan kedi sever sanırım büyük ihtimal benim gibi. Roket atar da bunu nasıl yapacağız? İyi çıkar illaki. Ha, burada ikinci kata kilidi açılıyor. Büyük ihtimal yukarı çıkacağız. Yukarıda bir şeyler yapacağız diye tahmin ediyorum. Para biriktirmemiz lazım. Su parası biriktirmemiz lazım. Hızlı olmamız lazım. Çalışmamız lazım. Çalışın, durmak yok. Oha, 35 tane olmuş bu. Yerdekine bile su veriyordu. Kalk kalk. Bak iyi geldi değil mi? Radyoaktiflik su verdik sana, iyi geldi. Hemen kalktın ayağa. Ana, yere birisi para düşürmüş. O iyiymiş. Oha, 3 nokta bilmem ne para topluyoruz. Oha, sokaklarda hep para var. Oha, Comonoko. Hani bulduğum %15'ini ben mi kazanıyorum? Ne kadar az kazanıyorum lan? Ana. Oha, adam uçtu. <laughs> Adamları böyle biçip biçip duruyorlar ya. Hasta araba işlevleri. Buraları açacağız bugün gençler de ne zaman açacağız bilmiyorum. 5M'ye burası açıyor. 30K'ya burası açıyor. O bodrum katı da varmış. 5M lazım oraya. Paramız yok o kadar. Fakiriz biz. Mada fakiriz oğlum biz. Lan! Gene vurdu götümüze araba. <laughs> Araba ne biçim vuruyor götümüze. Aşağıda her yer açtık gençler. Açmadığımız yer kalmadı. Bütün her yeri açtık. Çok iyi para kazanıyoruz. Bayağı iyi para kazanıyoruz. Burası çok merak ettim ya. Şuraya ikinci kata çıkalım bakalım. Ne açılacak? Oo. Böyle merdivenler hoşuma gidiyor benim ya. Tık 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 tık. Oo, Comonoko 30K diyor. Su fabrikası diyor. 500 roket parçası diyor. Bu ne? Malzeme giriyor gidiyor. Malzeme giriyor gidiyor. Ama ne verecek? Para verecek mi bana? Bana para ver. Baba bana para ver. <laughs> Ben para istiyorum. Ama parayı ne yapacağım ben? Oha, başka bir şey girdi. Dümdüz oldu. 5 saniye, 4 saniye. Kaç ne verecek bize? 10 roket parçaları. He, roket parçaları bunlardan mı oluyormuş? Comonoko. Anlaşıldı. 5 roket parçası birleştiği zaman bu birleşecek. Aşağı gideceğiz. Orada bir tane kırmızı düğme var ya. Bu kurtlar bakın şimdi göstereyim size. Şurada kırmızı düğme var. Yukarı bulabilirsin diyor. Daha fazla parça gerekli, birini yukarı bulabilirsin diyor. Düğmeye basacağız. Uçacak gidecek sanırım. Biz mi gideceğiz acaba? Ay'a mı gideceğiz? Nereye gideceğiz anlamadım ki. Neyse. Onu çok merak ettim yavru kurtlar. Şimdi buralara bakalım. Otomatik Apocalyptics. Oha, bu ne? He, bu attık şu sol alt köşedeki gençler var ya, bilgisayar. Otomatik veriyor bunu. Aa, Comonoko. Kurtlar bunu sevdi. Su kuyusu. Su kuyusu. Ha bak bir de ekstra. Oha bakın buradan da ekstra su kuyusu alıyoruz. Çok iyi. Bir tane daha su kuyusu var. Büyük ihtimal şu an zaten durmadan su kuyusu almamız lazım. Şurayı da açalım. Bakalım kaç verecek. Aşağıda 10 vardı. 20 veriyordu. Şimdi kaç verecek?
Gençler dakika durdukça da bir de görüyorsunuz şeyi. Sunucuda kaldıkça %25 parça daha fazla para kazanıyoruz şu an. Evet, ne veriyor? 5 su mu? Abi 5 su için bir şey yaptırdın beni. Gözünü seveyim ya. Ben de bayağı bir şey vereceğini sandım ya. Vergi kaçakçısı. Abi, o işi de mi yapacağız biz dayı ya? Ne yaptın gözünü seveyim ya. Bakalım ne kadar vergi kaçıracağız. Çok merak ettim. 10 saniyede bir vergi kaç para kaçıracak? Yani o kadar para verdik. 30K para verdik. Bari düzgün bir vergi kaçakçılığı yapalım ya. Bu iyi bir şey değil gençler, onu söyleyeyim bak. Şu an söyleyeyim size, iyi bir şey değil vergi kaçakçılığı. 445 para kazanıyoruz. Vay ha. Neyse. Robux kaçakçılığı gençler. Öyle düşün. <laughs> Öyle düşün. Vergi kaçakçılığı iyi bir şey değil. Roket fabrikası 2. Bak burası için 3.6 lazım bize. Ha. Ve şunu 40'a tamamlayıp şunu da açmam lazım ya. Çünkü su büyük ihtimal çok lazım olacak bize. Bayağı lazım olacak çünkü. Roket 270'e geldi gençler. 3 tane yeri daha açtım böyle. Bur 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 yaptım. 3 tane suyu açtım. Burası kaç veriyordu? Bunu bakmadım hiç. Burası da 5 veriyor. Bu üçü de 5 veriyor aralıklar. Burada vergi kaçakçılığı yapacağız. Robux'u dolandıracağız. Yani Roblox'u dolandıracağız gençler. Burada gene çip reaktörü yükselt diyor. 150K'ya buraya yükseltecek. Büyük ihtimal bunun aynısından buraya da koyacak. 500'e ulaştık yarbuklarım. Roket yöneticisi çalıştır, çalışır diyor. Ve rokete gidiyoruz ve kırmızı düğmeye basıyoruz. Ondan önce ne olur ne olmaz. Tamam, ters takıyorum lan. <laughs> Evet. Gözlüğümüzü alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Roketimizi atıyoruz. 3, 2, 1, 0. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Işınlandım mı? Anam, anam, serbest bırak. Uydusunu serbest bırak. Mayday, mayday, roket atıyorum be. Uydu gidiyor. <laughs> Ha, uydu gidiyor. Oha. Uydu durdu. Uydu döndü. Lan dünyayı mı yok ediyorum? Ne yapıyorum ben? Ana. Uydu servis bırakın su şimdi 5 kat daha değerli. Oha. Para basıyoruz gene desene. Oo, roket gitti buradan. Burası açıldı. Ne sivil kaçıran drone. Sivil kaçıran drone. Aa, oyun başında gençler böyle havalarda uçan dronlar vardı. Adamları götürüyorlardı. Onları mı toplayacağız? Adamları da kaçırıyoruz ya. O da ayrı bir şey zaten. Oha! İşçiler mişler daha fazla para kazanıyor. Ben mi yanlış görüyorum? Bir dakika. Şunu daha fazla veriyor. Bir dakika. Normalde 1 veriyordu bu. Yine 1 veriyor. <laughs> Oha, 1463 veriyor. Comolokko daha çok para kazanıyorum şu an. Üsttekilere bakalım. Oha, 3500 veriyor. Çüş. Bunlar daha mı fazla veriyordu? Bunlar 5 veriyordu. Bunlar daha mı fazla veriyor? Onu merak ettim şimdi. Gene 5 veriyor. Ne anladım ben bundan? Bunlar daha fazla vermiyor ki. Aşağıdakiler de mi aynı? Biri 10 veriyordu. Biri de 20 veriyordu. 20 veriyor. Bunda sularda bir problem yok işte. Sulara gene aynı gidiyor. Ama para daha çok kazanıyor gençler. Şimdi şeye bakalım.
Şunları satalım bir bakalım bunlar da fark edecek mi? Abi 66K para kazanıyor. Of. Bu bile para etmiyordu şimdi. 100 küsür K, 100 küsürlere 100, 160 dolar falan veriyordu. Oha bu da 1K'ya çıktı. Para bayağı değerli oldu. Comonokko. Kurtba bunu sevdi. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Bu sop toplama. Toplama. Adam gitti. Aha, drone gitti. Drone gitti. Oha adamı getirdi. Aha attı içine. Anam sulara böldü. Adamdan su yaptı. 5 tane veriyor. Kırmızı su mu? Dayı ne yaptın sen gözünü seveyim. Kaç para yapıyor? 61K. Oha Comonokko. Çok iyi para kazandırıyor bu da. Ayrı bir cumhuriyet ya. <laughs> Neyse o da otomatik gidip geliyor zaten. O benim için iyi oldu. O şimdi arada böyle gider toplarız. Depo kapasitesini açtım gençler. 100'e kadar çıkarttım zaten. O da iyi oldu. Şunu da alalım ya kurtlar. Bunu da çıkartalım ortadan. Bunu da aldık. Bu da aradan çıktı. Bu da ekstra adam reklam yapıyor ya. İyi, burayla işimiz bitti gençler. Hepsini aldık. Şimdi sıra buralarla uğraşıyoruz gençler. 3 May'a bunu alacağız. Vergi kaçakçısını alacağız. Pardon, Roblox kaçakçısını alacağız. Başka bir şey gözükmüyor şu an. Bunu merak ediyorum. Bakalım satabilecek miyim ona? Ona sattım ve suyunu da aldım. İkisini birden yaptım. <laughs> Sivil kaçıran 2 alıyoruz gençler. Evet, 2 tane iyi para toplayacağız gençler. Baya bu şeyler çok iyi para topluyor. Drone işi. Burada bir tek şu kaldı. Şunu açacağız. Başka bir şey kalmadı bir yerde. 2M'ye her tarafı açtık açıkçası. Buralarda da bir şey yok. Buralar da bitti. Şu an mümkün olan ne varsa su çıkartmamız lazım. Etraftaki sağda solda şeyleri açmak için suyla açılıyor gençler. Başka türlü açılmıyor. Hatta bakın geçen 10K'ya bu açılacakmış. Genişlet diyor. Arka tarafta ne var onu bilmiyorum ya kurtlar. Burayı bir 10K'ya genişlettik. Bakalım ne kadar oldu. Oha burası daha da büyüdü. Oo burası ve burası birleşti. Comonokko. Burası. Oo giriş kapım değişti. Daha can canlı oldu bu. Bu ne? Soğutucu, sigorta dolandırıcılığı alanı. Bu da ayrı bir şeymiş. Kime oraya veriyor? Konvertör. Aa gene mi konvertörler veriyor? Oo konvertörler verecek gene. Comonokko gene buradan para kazanacağız. Gençler su şeyini 2 çarpı yaptım. Şunu aldım. Mecbur çünkü su çok yavaş gidiyordu. Yapacak bir şey yok. Gençler toplam yani 100 Robux falan harcadım. Bir hızlığımızı arttırdık. Bir de suyu yükselttik. İlk başlardan alabilirsiniz yavrular. Kafanız rahat olur. Şurada bir tane şey vardı. Aa arabamız var. Ana. Sürebiliyorum. Ama çok zor. Bayağı zor. <laughs> Ha, nereye gidelim bakalım. Yolun sonu bu kadarmış. Oha. <laughs> Anam araba bana çarptı. Bu arada gençler şu şeylere bak, sokaktaki paralar daha çok para kazandırıyor. Baya baya para kazandırıyor. Bodrum katına da bakalım gençler. Oha, bodrum katına geldik. Oo, 12M 12M diyor. 40M falan diyor. Uzman çalışanın kilidini aç diyor. Oo, wow wow wow. Gençler oyun ilerledikçe ilerliyor. Bayağı da ilerliyor gençler. Çok çok ilerliyor. Evet yavruklar, videonun sonuna geldik. Videonun sonuna gelmeden önce bir tane hata oldu gençler. Para çarpımı %4'e düştü gençler. Sunucu kaldığınız sürece arttırır diyor. Yani bu bir şey değil. Bunların da %60 falan vardı. Para kazanmamız bayağı bayağı düştü. Zaten çoğu yeri açtım gençler. Buraları açtık, buraları açtık, buraları açtık, buraları açtık. Bayağı iyi para kazanmaya başladık ama dediğim gibi çık gir yaptığımız için o öyle bir olay varmış. Ben onu fark etmedim. Para kazanmış neredeyse %100 düştüğü için şunları yapmamız çok çok zor. Kaç saat uğraşacağız? Siz kendiniz yaparsınız gençler buraya kadar geldiğiniz zaman. Buraları hallettik. Yukarı bakalım. Yukarımızda zaten sabit, gene burası böyle. Kafam çarptı lan. <laughs> Yukarısı böyle. Başka bir şey yok oyunun. Ekstra bir şey özelliği yok. Zeminimiz böyle gençler. Zemine inelim. En son şurada dekor şeyini açtım. Daha sonra burayı açtım. Şu ne kadar veriyor size göstereyim gençler. Bu düşünün %50, %60, %70 daha fazla para kazanacak ama şu an %4'e düştü. Bu dediğim gibi tekrarlıyorum gençler. Oyunu komple bitireceksiniz, çıkın. Bitirmeyeceksiniz. Oyunu komple bitirene kadar çıkmayın. Yoksa bitiremiyorsunuz. 413 dolar para kazandırıyor gençler ekstradan. 13.000 pardon, 413.000 para kazandırıyor büyük ihtimal. Evet, buralar kaldı. Buralar kaldı gençler. Buraları siz de açarsınız. Sürpriz olur size. Kendiniz gelip oynarsınız. Sadece 100 Robux satırdım. O da hız ya gençler. Daha hızlı hareket etmek için. Bir de ekstra suyu alın. Gençler suyu ilk baştan alın 75'e. Su çok önemli olur. Şimdi normalde ben ilk baştan alsam burası 40-50 olurdu. Buraları da açardım için göstereyim ama gösteremiyorum şu an. Siz kendiniz daha iyi oynarsınız. Daha iyi görürsünüz. Evet yaptıklarım bir videonun da sonra video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gençler sizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın.
Babayla gülüp eğlen, keyfine bak, videolar uçuşuyor. Hadi sen de katıl çabucak, bildirimleri aç ki hiçbir şeyi kaçırma. Kurt Baba sürprizlerle dolu işte burada. Beğen, paylaş, yorum at, biz hep buradayız. Kurt Baba kanalı, eğlenceyle dolup taşarız.